Bu akşam da sizlerle ikna bilimini hem kendi ikili ilişkilerimizde, özel hayatımızda, aynı zamanda da iş yaşantımızda başka insanları nasıl etkileyip ikna edebileceğimizle ilgili bu akşam sizlerle birlikteyim. Tabii ki insanlar doğduktan itibaren başka insanlarla iletişim halinde ve bu durumda da o iletişim kurarken başka insanları etkileyebilmek, ikna edebilmek herkesin istediği bir konu. Bununla ilgili ben de hem Amerika'da hem de Kopenhag'da birçok eğitim aldıktan sonra Türkiye'de yaklaşık 17 yıl kurumsal olarak çalıştım ve artık ikna sanatı olarak Türkiye'de ve Orta Doğu'da, Türkiye Cumhuriyetler'de de faaliyet gösteren bir şirketi şu an faaliyete geçirdik. Bu akşam sizlerle karşımızdaki insan kim olursa olsun, bu anneniz, babanız, eşiniz ya da patronunuz, müşterileriniz ya da sokakta gördüğünüz herhangi bir insan olabilir. O insanları nasıl daha kolay etkileyip onları ikna edebileceğinizle ilgili çeşitli bildiklerimi sizlerle de paylaşacağım. Dolayısıyla ikna biliminin aslında en çok dayandığı temel konu, karşımızdaki insan ister bu yüz yüze, ister telefonda ya da ister dijital bir ortamda olsun, karşımızdaki kişiyi değerli ve önemli hissettirebilmek çok önemli. Herhangi bir iyilik yaparsak, karşımızdaki insana bu iyiliği yaparken son derece doğal, samimi ve karşılık beklemeden yaptığımız algısını uyandırırsak, karşı taraf ister bizden nefret etsin, ister bizi sempatik bulsun, mutlaka ve mutlaka bu borcunu ödemekle yükümlüdür. Çünkü biz çocukluktan itibaren bu genetik kodlarla ve bu davranışlarla büyüyoruz. İkinci ilkemiz ikna bilimiyle ilgili beğeni ilkesidir. Biz kendimize benzer insanları kendimize daha yakın buluruz. Böylelikle kendimize yakın bulduğumuz insanlara da daha çok sempati duyarız ve onlara daha kolay evet deriz. Örneğin sizden örnek vereyim. Aynı şehirde doğmak, aynı okulda okumak, aynı hobilere sahip olmak, aynı takımı tutmak. Siz eğer karşınızdaki insanı aynı ortak noktalarda buluşturabilirseniz kendinizle, o zaman karşınızdaki insan size sempati duyacak ve sizden daha çok etkilenecek ve size ikna etmek amacıyla onunla daha kolay yollar izleyebileceksiniz. Üçüncü ilkemiz azlık ilkesi arkadaşlar.
Bir şey ne kadar azsa o kadar kıymetlidir. Şu an içinde bulunduğumuz duruma göre aslında en çok talep edilen şey maske. Ve maskenin üretimi belliyken o kadar fazla talep var ki o yüzden maskenin değeri kıymetleniyor. İşte siz de bir ürün ya da hizmetinizi pazarlarken o ürünü ne kadar azmış gibi gösterirseniz o kadar fazla insanlar tarafından değerli hale gelir. Özellikle ürün ya da hizmet pazarlıyorsanız insanlara, müşterilere, hedef kitlenize zaman sınırı ve stok sınırı koyarsanız insanlar buna mantıksal değil duygusal yaklaşmaya başlarlar. Örneğin bir kampanya yayınladınız ve sadece 3 günle sınırlı. İnsanlar o 3 gün içerisinde o ürünü almak isterler. Çünkü hiçbirimiz kaybedeceğimiz bir şeyden vazgeçmeyiz. İknada şöyle bir kural var. İnsanlar kazanmaktansa kaybedeceği şeyler için daha fazla efor harcar ve onlar için daha çok aksiyon alır. O yüzden ürününüzü ve hizmetinizi almazlarsa müşterilerin neler kaybedeceğini ve yaşayacağı pişmanlık hissini o kişilere hissettirmelisiniz. İknanın dördüncü ilkesi bağlılık ve tutarlılık ilkesidir. Karşı tarafınızdaki insandan, bu etkilemek istediğiniz herhangi bir kişi de olabilir, müşteriniz de olabilir. Ondan alacağınız ürün ya da hizmet sözleşmesi ya da satıştan önce alacağınız küçük evetler ve küçük onaylar o müşterinin daha sonra vereceği yanıtları etkiler. Sizin müşterinizden alacağınız küçük evetler daha sonraki satış cümlesinde kuracağınız cümlelerdeki evet için bir hazırlıktır. Örneğin bayanlar çok fazla alışveriş yapıyorlar. Gerçi şu dönem biraz evdeyiz ama normalleşince tekrar alışveriş merkezlerine doluşacağız. Örneğin bir bayan olduğunuzu düşünün ve alışveriş mağazasına girdiniz. Vitrinde, bir mağazanın vitrinde çok güzel bir çanta gördünüz. Çantayı alayım mı almayayım mı derken kendinizi mağazada ve çantayı almış halde kasanın önünde parayı öderken buldunuz. Ve parayı ödeyip daha sonra poşetinizle birlikte mağazadan çıktınız. O sırada örneğin bayanın ismi Ayşe olsun. Mağazadan çıktığınızda şöyle bir şeyle karşılaşırsınız. Ayşe ne yaptın? Bunu soran bilinçtir. Çünkü bilinç akıllı ve mantıklı kararlar vermek için vardır. Oysa ki bizi o mağazanın içine sokan bilinçaltıdır. Çünkü bilinçaltı şu anı, şimdiyi ve anı sever. Konfor alanını sever. Dolayısıyla bilinçaltı daha çok geçmişte olan ya da gelecekte olan şeylerle ilgilenmez. Hipnotik dil kalıplarında da özellikle alışverişlerde ve tüketimde çok kullanılan hipnotik dil kalıpları vardır. Bunlar şu an, şimdi, anlık gibi hipnotik dil kalıplarıdır ve tamamen bilinçaltına hükmeder. Bilinçaltına basılan her düğmede bilinçaltını çalıştırırsınız. Ve bunu profesyonel olarak hem reklam ajansları hem de markalar çok iyi kullanır.
Dolayısıyla bizim hayatlarımızda aslında verdiğimiz kararların çok büyük bir çoğunluğu, hatta %90-95'ine kadarki oranı bilinçaltıyla verilir. Ve bu yüzden iletişimde de ikna etmede de karşı tarafın bilinçaltını iyi okuyarak ona yönelik hareketler ve kelimeleri kullanıp hipnotik dil kalıplarıyla, beden dili, üslup, tarzla karşımızdaki kişiyi çok rahat etkileyip ikna edebiliriz. Örneğin yine bir tatile gitmek istiyorsunuz. Örnek vereyim, Antalya'ya tatile geleceksiniz yazın ve otel bakıyorsunuz. Otelleri inceliyorsunuz ve incelerken burada sizin kararınızı en çok etkileyen şeylerden bir tanesi daha önce o otelde konaklamış misafirlerin yaptığı yorumlar. Bir de küçük çocuğunuz varsa sizin için önemli olan otelin mini club'ı, su kaydırakları gibi durumlar. Ve böylelikle daha önceden orada konaklama yapmış, daha küçük çocukları olan ailelerin yorumlarına bakarak karar verirsiniz. İşte bu toplumsal kanıttır. İşte markaların ve ürünlerin son zamanda kullandıkları bir terim bu. Aile terimi. Örnek veriyorum, McDonald's ailesi ya da HSBC ailesi. Aslında bu hipnotik dil kalıbıyla biz de McDonald's'tan alışveriş yaptığımızda McDonald's ailesine katıldığımız algısı yaratılır. Aslında oradaki aile kavramıyla bizim kendi aile kavramımızın örtüşmesi hedeflenir. Böylelikle acıktığın zaman nerede yemek yersin? Güvendiğin yerde. Karşı tarafla iletişim halindeyken beden diliniz, üslubunuz ve tarzınızın da çok önemli olduğunu söylüyorum. Karşı tarafla ilk kez tanıştığınız anda siz eğer uzun boyluysanız, karşınızdaki kişi kısa boyluysa ve ayaktaysanız mutlaka ve mutlaka onunla el sıkışırken aynı göz hizasına gelmeye çalışın. Bu karşı tarafın bilinçaltında şu izlenimi yaratır. Karşı taraf her zaman için ilk tanıştığı insanı tehlike olarak görür. O insan diğerlerine göre egosu daha yüksek ve karar verici olduğu için diğerlerine de bunu ispat etmek ve göstermek ister. İşte bu yüzden konuşmaya başlarken önce o karar vericinin gözlerinin içine bakıyorlar.
Tane bakarak.
Bunlardan bir tanesi, karşınızdaki müşterinize ya da her kimse ona sıcak bir şeyler ikram edin. Çay ya da kahve. Bunun nedeni birçok örneği aslında ben de eğitimlerimde sizlerle, kurumlarla paylaşıyorum. Türkiye'de de bununla ilgili birçok eğitim veriyorum. Aslında bugün size bahsettiğim bu konular yaklaşık 3-3,5 saat boyunca süren bir eğitimin özetiydi. O yüzden bunu sizlerle de paylaşmak istedim.